Hepinize merhabalar dostlar. Bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayız ve Legion'la oynuyoruz. Çok geçmeden önce avantajlarımı tanıtayım. Birinci avantajımız ışık sönüyor. Oyunda bir adet saplantılı kurban yer almaktadır. Ee, biz bu diğer kurbanları her astığımızda bir nişan kazanıyoruz. Saplantılı dışında astıklarımızda ama. Ve bu bir nişan bize tamir, iyileştirme ve sabotaj hızlarında yüzde üç yavaşlama sağlamaktadır. Ve totalde yüzde otuz üç bir yavaşlama sağlamaktayız kurbanlar için. İkinci avantajımız kanlı kasap. Bu kurbanları yaraladığımızda ağır yaralı ve kan kaybı durumuna sokuyor. Ve bu birbirlerini iyileştirme sırasında yüzde yirmi beş arttırıyor ilerleme süresini. Ve kurban sağlığına kavuştuğunda bu ağır yara ve kan kaybı etkisi ortadan kalkıyor. Üçüncü avantajımız en güzeli en sona. Yine aynı şekilde oyunda bir saplantılı kurban yer almaktadır. Ve biz her yani diğer kurbanlara vurduğumuzda nişan kazanıyoruz. Ve bu nişan sayesinde bu herhangi bir kurbana vurduktan sonraki silah animasyonunda yüzde beş azalma sağlamaktadır. Ve totalde sekiz nişana kayıp kadar çıkabiliyoruz. Tek sıkıntı şu. Saplantılıya vurduğumuzda iki nişan kaybederiz aynı anda tek seferde. Diğer avantajımız uyumsuzluk. yüz yirmi sekiz metre içerisinde bir kişiden daha fazla kişi, yani iki, üç veya dört kişi jeneratörü oturur ve tamir etmeye başlarsa bana o jeneratörden bir bildiri gelir ve direkt o jeneratörü kontrol etmiş olurum ve adamları en azından belli bir süre o jeneratörden uzaklaştırırım. Oyuna geçebiliriz artık. Ee, kaçış koşu. Güzel. Tımarhaneye denk geldi. Evet bakalım neredesiniz? Şöyle bir kırayım. İki kişi bir jeneratörü. Aslında kırmasam daha mı iyi? Şimdi onu düşündüm mü? Evet, oturmayacak mısınız iki kişi jeneratörü şu an? Var lan, adamlar oturmadı ya. Abi. Buna şu an skill açmaya ihtiyaç duymuyorum. Tamam, kıvrak varmış bunda. Kıvrağın olduğunu bildiğim için. Yalnız sen obsesyonluymuşsun, tamam. Şu kanca yakın, tamam. Şöyle toplu gösterme özelliği açacaktım fakat ben bu etkileşim özelliği kullanmak istemedim.
Büyük ihtimal bunlar ayrı yerlerde şu an. Ne yapıyorsun lan burada? Kıvrak mı var? Yok. Gel at. Yok. Burada da jeneratör yapıyormuş. Bakalım bakalım. Yok, burada değiller. Var mı şunun içinde biri? Yok. Ya şu an burada biri var ya. Şu an yılanlıyor. Tam nerede çözemedim ama. Ya var ya. Seni kovalayacağım. Sana yetişebilir miyim? Yetiştim bile. Ne oldu lan? Sen ne yapıyorsun? Çok garip bir oynayış yalnız. Şöyle basalım. Gel bakalım. Güzel çift sönüyor, iki oldu. Ya birader seni istemedikçe sen de ısrarla. Evet, tamam olmadı. Güzel. Gel bakalım. Adam ikiye geçti adam. Ne yapıyorsunuz oğlum? Gidin adamı alın. Jeneratörler kaçmıyor. Zaten bir de ondan çıktı.
Bu jeneratörden bir patlama sesi geliyordu ama. Yok da burada bir bun var. Nerede? Nerede? Burada. Hı. Lan adam öldü. Adam öldü. Git kurtar şunu artık. Harbi adam öldü. Atılmamış da. Aga ben bir şey anlamadım bu oyundan. Kapılar ortalama bir seviye diyelim. Mesafelerine. Ama buradan da oraya gözüküyor. Güzel. Şimdi kaçışı zor diyeceğim ama olmayacak. Yani kaçırırım falan şimdi bir anda gözümden. Ve buldum seni. Yok birader. Hop. E, gezelim seninle. Gezelim. Yani yok. Bak belki denesen salabilirdim seni fakat yani şu iki adam boşa öldürttürdün orada. Gelmedin. Yapacak bir şey yok. Zaten adam orada sattı oyunu. Çok kısa bitti oyun. Yapacak bir şey yok. Ya büyük ihtimal sen dördüncü adam beni görünce saldı yani. Uğraşmak istemedi hiç. G G.